Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün bir arkadaşımızın sorusu üzerine kontrol ayarlarına bakacağız. Size yardımcı olabilmek adına şöyle göstereyim. Eğim bozulması oluyormuş arkadaşımızda. Dürbün açtığında ve dikiz açtığında. Benim ayarlarım böyle. Arkadaşımızın bahsettiği sorunu yaşamıyorum. Bir ihtimal aklımda bir şey var. Onu göstereceğim size. Benim ayarlarım böyle. Ayrıca grafik ayarlarım. Cihazım Xiaomi Poco F beş. Butonlarım böyle. Dört parmak oynuyorum. Bu şekilde. Hassasiyet de göstereyim. İhtiyacı olan arkadaşım varsa alsın. Hassasiyetin kodunu da paylaşayım böyle. Dört parmak. Bu şekilde. Umarım sorununuz düzelebilir. Ayrıca arkadaşının eğim kaymasının sebebi şu olabilir diye düşünüyorum. Onu da göstereceğim size. İndirirse başarabiliriz. Hı.
Önce dikizlerin ayarını açmam lazım. Butonlar. Tekini açsam yeter sanırım göstermek için. Hı. Şimdi dikiz açtık. Dikizde parmağımı sağa sola hareket ettirdiğimde dönüyor. Arkadaşımız bunu yanlış yapıyor olabilir. Sadece basılı tutması gerekirken böyle jiroskopla hareket ettiriyorum şu an. Şu anda parmağımla hareket ettiriyorum. Belki bunu yapıyorsundur kardeşim. Parmağını hareket ettiriyorsundur. Onun dışında aklıma bir şey gelmiyor inan ki. Umarım çözebilirsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.